Hoş geldiniz Photoshop programına. Bugünkü dersimizde arkadaşlar araç çubuklarını anlatacağım size. Araç çubuklarını anlatırken de biliyorsunuz Photoshop'ta araç çubukları çok önemli bir öneme sahip bir noktadır. Bu öneme sahip olan bir noktada arkadaşlar size çok daha ayrıntılı bir şekilde bu dersi anlatmış olacağım. Şimdi ilk yapmamız gereken biliyorsunuz Photoshop programı resim edit etme, fotoğraf düzenleme programıdır. Birçok sektörde de çok etkin bir şekilde kullanılmaktadır. Ve size biz bu noktayı anlatırken de dediğimiz gibi ilk etapta resim getirmemiz gerekiyor. Resmi nereye kaydetmiştikse tabii ki oradan getireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki resmimizi işte Photoshop'ta diyelim ki masa üstünde bilgisayar programlarının noktasında zaten bileceğiniz uygulamadır. Masa üstünden bilgisayarımın içerisinden nereye kaydetmişsinizse biz D'nin içerisinde kaydetmişiz. Fotoğraf klasörünün içerisinde kaydetmişiz. Flowers dosyasından bizim istediğimizi buradan seçebiliyoruz. Aç dediğimiz zaman da ne yapabiliyor? Açabiliyorsunuz. Kaç türlü resim getirebiliyordunuz arkadaşlar? Open diyerek veya Kontrol O tuşuna basarak veya masa üstüne gelerek, bu P C'ler için geçerlidir. Macintosh'larda bunu kullanmayacaksınız. Üzerine iki sefer tıklattığınız zaman da ne yapıyordu arkadaşlar? Kullanabiliyordu. Macintosh deyince aklıma geldi. Şunu da ifade etmek istiyorum. Macintosh'ta arkadaşlar kısa yol tuşları dediğimiz gibi kelebek elma noktasında O tuşuna basarak yine açma imkanına sahipsiniz. Ama programlar bazında hiçbir değişiklik yoktur. Şimdi size seçili alanlar noktasında arkadaşlar, yani araç çubuklarda seçili alan noktalarını biraz etkin olarak göstermek istiyorum. Şunu yapmanızda yarar var diye düşünüyorum. İlk başladığınız zaman Photoshop'ta mutlaka mouse'la gelin sağ tuşa tıklatarak Reset All Tools yaparak standart değerlere bütün araç çubuklarını getirin ki diğer arkadaşlarınızın yaptığı bir çalışmadan etkilenmemiş olasınız. Şimdi size şunu ifade edeyim. Bu nedir arkadaşlar? Simgelere çok iyi bakmanızı öneriyorum. Bu hem dikdörtgen hem de kare şeklinde seçili alan oluşturmaktır. Kare şeklinde seçili alan oluşturmak için mutlaka neye basın? Shift tuşuna basın. Shift tuşuna bastığınız zaman da göreceksiniz ki arkadaşlar kare şeklinde bir alan oluşturuyorsunuz. İstediğiniz seçili alanın üzerinde direkt olarak tıklattığınız zaman seçili alanın kalktığını görürsünüz. Seçili alanı istediğiniz tarafa mouse'la taşıma imkanına sahip olabilirsiniz. Eğer seçili alanı ekleme yapmak isterseniz ise Shift tuşuna bastığınız zaman bakın mouse'un üzerinde göreceksiniz artı işareti çıktı. Bu nedir arkadaşlar? Ekleme yapmaktır. Eğer alt tuşuna bassaydınız ne olacaktı? Eksiltme yapma imkanına sahip olacaktınız. Bunu belirtmiş olayım size. Eğer Shift tuşuna da basarsınızsa bakın eni ve boyu bir olarak kare açtığınızı görmüş olacaksınız. Aynı uygulamalar içerisinde size şunu da dikkat etmenizde yarar var. Bakın eğer uygulama yaptığınız zaman nedir? Etkin olduğunuz alan seçili alanın içidir. Yani dışında yaptığınız herhangi bir etkinlik ne yapmamaktadır? Etkilenmemektedir ki iyi bir seçili alan oluşturursunuzsa büyük bir sorunlardan ortadan kaldırmış olursunuz.
Aynı şeyler nedir arkadaşlar? Dairesel ve seçili alan oluşturan işte elips şeklindeki uygulamalarda da uygun olarak görülebilmekte. Eğer tam daire istiyorsunuzsa Shift tuşuna bastığınız zaman bakın enini ve boyu bir olduğuna göre tam daire olarak alma fırsatınız olmuş oluyor. Ve aynı işlemleri biraz önceki dikdörtgen ve karedeki uygulamaların hepsi bunun için de geçerli. Buna da artırmak yapmak istersinizse Shift tuşuna bastığınız zaman bakın seçili alanı çoğaltma imkanına sahip oluyorsunuz. Eğer eksiltmek isterseniz alt tuşuna basarak da seçili alanınızı çoğaltma imkanına sahip olabiliyorsunuz. İşte buradaki uygulamalardan sonra da yapmış olduğunuz şeyi F on iki tuşuna basarak veya revert diyerek ne yapabiliyorsunuz? Son kaydedilmiş haline geri getirebiliyorsunuz. Bu yatay çizgilerimiz yani seçili alanımız. Bu diğeri nedir? Dikey çizgilerimiz yani dikey seçili alanımız demektir. Şimdi size şunu ifade edeyim. Bakın elimizdeki uygulamayla o seçili alanın üzerinden gittiğimiz zaman göreceksiniz ki direkt olarak beyaz bir alan, yani üstteki renkten oranın etkilendiğini göreceksiniz. Dikkat edersiniz de etkilendi bu. Bu da neydi arkadaşlar? Dikey seçili alan oluşturmaktı ki bunun da üzerine geldiğimiz zaman dikkat edersinizse aynı seçili alan etkisini verdiğini göreceksiniz. Bunun da uygulama mantığı bu şekilde. Demek ki şuradaki uygulamaların tümünde nedir? Seçili alan mantığı varmış. Bunu da belirtmiş olalım. Yine aynı şekilde F on iki tuşuna basarak veya revert diyerek ne yapabiliyorsunuz? Son kaydedilmiş haline geri getirmiş oluyorsunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar simge noktasına baktığınız zaman bu nedir arkadaşlar? Ee, taşıma ve kesme. Move der zaten. Move tool der. Şimdi bakın şu anda taşıma simgesi durumunda ama seçili alan içine gittiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Kesme işlemini yapmış oluyor. Eğer kestiğiniz zaman dikkat etmenize gereken bir şey var. Ben size yine renk sistemini değiştireyim. Şu anda kestiğimiz zaman alttaki background renk çıktığını göreceksiniz. Yani beyaz bir zemin çıktığını göreceksiniz. Hayır hocam ben istemiyorum bunu dersinizse de alt tuşuna bastığınız zaman da bunu ne yapabilirsiniz? Çoğaltma imkanına sahip olursunuz. Alt zemin ne yapmaz? Gözükmez. Bu neymiş arkadaşlar? Hem taşıma hem de kesme işlemine yarıyormuş. Bunu da bu şekilde bilmenizde yarar var arkadaşlar. Şimdi gelelim farklı uygulamaya. Yine tekrar revert diyerek ne yapmış olduk? Son kaydedilmiş haline geri gelmiş olduk. Bu alttaki uygulamalar neler dersiniz arkadaşlar? Bu serbest seçim aletidir. İstediğiniz noktaları seçerek bunu etkin halde kullanabilirsiniz. Bunda birazcık bilek gücünüz olması gerekiyor. Kontrollü seçmek biraz zordur bunda. Ama diğer seçili alanlarla hiçbir arkadaşlar değişik yönü yoktur. Bunu belirteyim. Bu da kementimizdir. Kement de en önemli bilmeniz gereken başlangıç noktasınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Daha kontrollü seçim işlemine yardımcı olur. Buradan tık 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 yaparak da ne yapabilirsiniz? Kontrollü seçebilirsiniz. Tam başlangıç noktasına geldiği zaman mouse dikkat edersiniz de kursörün üzerinde orada ne vardır arkadaşlar? Bir dairesel bir alan vardır. Bu dairesel alanın özelliği nedir? Demek ki siz de başlangıç noktanıza geldiniz ve hemen tıkladığınız zaman da başlangıç noktasına dönmüş oluyorsunuz. Ama bazen arkadaşlarımız söylüyorlar bizim yakamızı bırakmıyor. Başlangıç noktasına da gelemiyorsanız da iki sefer mouse'a hızlı hızlı tıklatırsınız da arkadaşlar bu etkiden de yararlanmış olursunuz.
Manyetik uygulama. Manyetik deyince mıknatısımsı bir güç olduğunu gösteriyor bu. İşte buradaki uygulamalarda zıt renk olarak kullanmak zorundasınız bunu. Zıt renk olarak dediğimiz zaman bakın birbirlerine yakın renkler olursa bir ona kayar bir buna kayar arkadaşlar. Ama zıt renk olursa çok rahatlıkla hızlı bir şekilde seçme işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın buna bir tane öyle örnek şuradan vereceğim. Eğer sizler şuradaki uygulama noktasında seçmeye kalksaydınız şurada bakın bir diğer tarafa diğer tarafa doğru kaydığını görürsünüz ki bu da arkadaşlar çok daha dediğimiz gibi ancak etkin olduğu kısımlar zıt renklerin olduğu kısımlarda çok etkin bir şekilde kullanma şansına sahipsiniz. Bu nedir derseniz ise sihirbaz çubuğu dediğimiz uygulamadır. Buradan algılattırdığınız zaman aynı komşu renklerden nerede ne kadar varsa birbirlerine bitişik renkleri ne yapmak? Seçmek. Tabi yukarıdaki tolerans oranını da dikkate alarak seçme işlemidir. Eğer biz bunu şurayı kapatsaydık, yine algılat deseydik, bakın aynı renkten burada olmasına rağmen ne yapmadı? Seçmedi. Ben derslerinizde size bunu söylemiştim. Karadeniz'den seçtiğiniz zaman Akdeniz'e kadar ne yapabiliyordunuz? Seçme imkanına sahip oluyordunuz. Köprüler yoksa buna da aklınızda bulunmasında yarar var. Ve artı arkadaşlar gelelim bu seçme işleminden sonra bu nedir? Crop. Crop size etkin olduğunuz kısım. Yani ben sadece şu gülü istiyorum, diğerlerini istemiyorum diyorsunuzsa sadece gülü alırsınız. Diğer zemin ne yapılmış olur? Kaybolmuş olur.